Evet arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bakın, burada günlük hediyeler yeri var. Şurada günlük hediyeler yazıyor, tamam mı? 8 gün boyunca günlük hediye var. Bu ses nereden geliyor? Neyse. Arkadaşlar, bakın şimdi. Burada özel teklifler var. Bir tane alabiliyorsunuz. Simge teklifleri bir tane. Sprey tekliflerinden de bir tane. Bunları almadım. Alınıyormuş gibi gösteriyor. Burada kostümler var. Ve burada da günlük hediye var. Fark ettiyseniz. Ve niye Rosa aldın diye sorarsanız. Dur, burada değil. Buradaki dünya sıralamasına çıkmak için. Ve boss savaşı geldi. Mega Kumbara da geldi. 29 kulüp zaferi. Sonra mega hediye mi? 29 kere bu kulüpte zafer yaparsak. Aa, bir de çarpı 2 olmuş. Çok güzel. Bu ses nereden geliyor acaba? Ses kısayım. Şeli'ye hiper şarj açtım. Diye ses geliyor bir yerden. Bir gün oda turu istiyorsanız gezdireyim size. Yani bir gün oda turu istiyorsanız yaparım yani. Yorumlara yazın. Yorumları açabilirsem. Açıyorum ama telefon salak olduğu için daha şey yapıyor. Adı neydi? Adı neydi? Daha arkadan getiriyor. Ve kapalı diyor. Bu arada en sonki YouTube Shorts video binden fazla izlenmiş. Teşekkür ediyorum. Git. Aa, öldüm. Öldüm. Ya Bonnie yaparsın. Bonnie. Bonnie E. Let's go get it.
Bir tane eski videomda telif yemiş arkadaşlar. Ya arkadaş, bir yapamadık ya. Anam. Yandım anam. Eh! Ha, önü açtım, önü açtım. Bilmiyordum onların kırıldığını. And I'm a gummy bear, yes I'm a gummy bear, and I'm a gummy, I'm a gummy bear. Oh yeah, hoppa, buli buli bu bu. <laughs> Mandy. Candy. Hayır. Vuramadım. Ne? Al onları. Ölme. Lan bir gol atamadık. 0-0 şu an. Oha, bu kadar olacağını bilmiyordum. Telefon öyle bir sallandı ki. Hayır. Öldü. Ah. Hadi hadi hadi. O kadar bizde Mandy var. Boşa gidemez bu. Aşağıda kimse yok ki arkadaşlar. Anne sinirleniyorum. Anne Gitar teyzemler gitti ya. Şimdi bu buradalar mı? Anne hani bir ay, birkaç ay orada kalacaklardı? He. Biliyorum. Almanya'ya gitmişler işte, sonra geri gelmişler.
Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello. Hayır, benim sahtem bu. Benim vuruşumun aynısını yapıyor. Anam öleceğim.
Bibi'nin vurması işe yarıyor. Aa, öleceğim anam. Fuck. İnşallah bu video kaldırılmaz. You. Hayır, hayır, hayır. Hayır, öleceğim. Öldüm. Bir de zorluk normal. Kaç, kaç, 15. Bu kadar niye uzun doğma süresi? Bunda da öldürsem çok sinirleneceğim. Oh, doğdum, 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 doğdum. O da doğdu, o da doğdu. Bibi bence şimdi atmalıydın ama. Mesela ilk din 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 din. Az önce shortslarda gezindim. De. Hadi. Arkadaşlar bir keresinde boss savaşında %1 canı kalmıştı ve herkes ölmüştü. %100, %2, %1, %0. Tamam. Tamam. Orada bir yerde ses geliyor. İki tane. Hadi. Ya bir bok çıkmadı içinden var ya. Bakayım. 14 biletim kaldı. 2 gün boyunca sürüyor. Yani pazartesi gününe kadar. Yani okul açıldığı zaman. Ha! 8 bitti. Sonra Rosa'yla normal oynarım. Rosa'yla savaş topu çok güzel oynuyorum ben. Dün 0 seviyeden 199'a kadar çıkardım. Ve şu an daha fazla. Let's go.
Arkadaşlar yardım edin. Yardım edin. Tavuk beni bodruma hapsetti. Öyle bir yorum vardı Chicken Holmes'un yorumlarında. O aklıma geldi. Lan niye beni takip ediyorsun? He. <laughs> Baga soktum. Ya bug'ı bozduyor. Tek yapmam gereken kaçmak. Kaç. Şuradan dışarı çıkıyor, o yüzden duruyor. Birkaç dakika sonra bir arkadaşım daha gelecek. Aha. Zorluk zor, doğru ya. Kaç Ayşe Pro. Adı da Ayşe. Adı Ayşe, yanına da Pro eklemiş. Ben kaçacağım çünkü bu ölecek gibi duruyor. Onu nasıl görüyor arkadaş? Havuç kafa. Yok, balon kafa. Ters maske, tersten bakarsak düz bir maske oluyor. Bunu biliyor muydun? 28, %27. Hayır hayır, ölme ölme. <laughs> Ay ay ay. Hayır. <laughs> Karnım çok aç. Zaten abim duymadı mı yandım. Abim görmüyordu beni. Uyuma taklidi yapıyordum yatakta. Yatakta şu an can çekişiyor. Neden diye sorarsanız. Hayır. Ölürsen var ya. Sana içinden 2 1 ha tamam tamam tamam. Get ready. Hayır. Hayır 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 hayır. Aa! Tamam tamam. Hayır, büyükler geliyor. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Mal. Mal. Niye hareket etmiyorsun bile bile? Niye hareket etmiyorsun mal? Anne sus!
Şş. Şş, alo.
Emre abi Çekiyor mu?
Sana diyorum sana.
Çekiyor. Burası geçti mi var? Kaçtı acaba şu an? Mal ya. %5 canı var. Hareket etmiyor. Bir de bile bile hareket etmiyor. Ya bana niye atıyorsun? Ya mal ya. Öleceğim bile bile bana atıyor. Hayır, gol olursa. O gol olsaydı var ya. Sizi içinden başla ananızdan girer, lavabonuzdan çıkarım ben.
Time to take care of the weeds.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. No. Ya. Aa, mal oyun. Lan bir git sen de. Mal oyun, mal oyun.
Pedals to the metal.
Ah gözüm. Çabuk Brawl Stars'a girin. Zaten şu an sinirim bozuldu. Karnım da aç.
Hello, hello, hello.
Önceki mal arkadaşım yüzünden siz de gördünüz.
Bak bu da mal. Bu mal da mal. Niye benim takım arkadaşlarım mal? Hayır. Bu sefer de oyun mal. Anne ben oraya gitmek istemiyorum. Orada durmak istemiyorum. Duruyor. Oraya doğru götürüyor. Bak yine oldu aynısı. Sus anne.
Onların da amacı o zaten. Çocukların sinir sistemlerini bozup böyle hasta etmek için uğraşıyorlar.
Sus anne, video çekiyor. Anne bizim eğlencemi mi götürmek istiyorsun sen de ya?
Biz tablet bilgisayar oynayarak büyümedik.
Ne yapayım, ben de bu nesilde doğmuşum yani.
Uyarlanmış bir sistem.
Sus anne.
Kahvaltı edeceğiz.
Bekle, birazdan videoyu bitiririm. Birazdan videoyu bitiririm dedim. Hayır, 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 hayır. Ya diğer takım arkadaşım nerede? Ya hayır, hayır. Sans'ta savaşıyormuş gibi hissediyorum.
Oraya kadar nasıl yetişiyor kardeş? Sinirimi bozmayın artık benim. Al işte bu da ölecek. Dur nerede? Şuralarda böyle şey çıktı. O kadar sinirden. Yanlışlıkla girdim. Bu kadar da yuh ama.
Hello, hello, hello.
Nasıl kelimeydi?
Leave me alone.
Ben niye Rosa'yla yapmaya çalışıyorum? Niye Rosa'yla yapmaya çalışıyorum derseniz, yapıyorsun derseniz, sonucu normal. Çok az. Al işte bu da gitti. Brock almayın arkadaş ya.
You're having a laugh.
Bu oyunda Darryl gibi karakterler alın. Ultimi basmayacağım. 360 derece gibi 360 canım kaldı. Niye? Telefon sesim artık bu olacak. Telefonum yok. Bu annemin telefonu zaten. Önceden de açıkladım. Büyüdüğümde telefon sesi böyle olacak. Niye? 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 Çünkü Çaycan'ın da böyle. İkinciyi bir geçemedim. Vallahi, vallahi, vallahi billahi ya. Arkadaş burayı vuruyor. Ben buradayım. Buradan böyle geçiyor. Yandan gidiyor. Sonra bana doğru nasıl geliyor? Yanımdan geçiyor. Beni nasıl öldürüyor? Bak. Burada da ölürsek bu kadar az canı verken. Görüyor musunuz? Çok fazla boşluk var burada. Keşke şu an telefona odaklanmasaydım. Bekle anne. Şu turu bitsin. Geliyorum yemeğe. Yemeğe. Ne yapıyorsun mal?
Hadi hadi. Oh, sonunda. Arkadaşlar, video bu kadar. Yemeğe gireceğim, gideceğim çünkü. Bakayım. Telefonda 22 dakika oldu gözüküyor. Gözüküyor. Görüşürüz. Bay bay. Alsana.